Herkese merhabalar. Bu videomuzda çizim araç gereçlerimizin bulunduğu draw menümüzü tanıyacağız. Sol tarafta gördüğümüz kısım draw menümüz. Çizim çizebilmek için, proje oluşturabilmek için gerekli araç gereçlerimiz. İlk olarak en temel çizgi aracımız line'la başlıyoruz. Line yani çizgi. Line'a tıkladım. Başlangıç ve bitiş noktası olan düz çizgi çizer. Şu anda çizgimizin her yöne gittiğini görebiliyoruz. Bunu engellemek için F8 tuşuna basıyoruz. Bu X ya da Y yönünde düz gitmesini sağlıyor. Yine F8'e tekrar basınca çok her yöne gidebiliyor. Bunu engellemek için de F8'e bastım. Buna istersek bir değer girebiliyoruz. 50 santimlik olsun. 50 yazdım klavyeden. Enter'a bastım. 50 santimlik, 50 santim uzunluğunda bir çizgi çizdi bize. Bir sonraki komutumuz X-line, Construction Line. Kısaca biz X-line diyoruz buna. X-line ise sonsuz çizgi çizer her iki yönde. Yine tıkladık buna. X ya da Y yönünde sonsuz çizgi verebiliyor. Yine aynı şekilde F8'e bastığımda bu her yönde, yani açısı olmayan, hani serbest bir yönde de bunu koyabiliyoruz. Bunları silmek için hepsini seçtim ve delete'e bastım. Sayfamızı temizleyelim. Delete. Bir sonraki komutumuz Polyline. Polyline birleşik çizgi çizer. Mesela bir çizim yapalım. Herhangi bir değer girmeden. Böyle bir şey çizdik. Line'la farkını göstermek için bir de line'la çizim yapacağım. Yine buna benzer bir şey çizelim mesela. Şöyle bir şey çizdim. Şimdi polyline'ı çizeyim. Çizime baktığımda tek parça olduğunu görüyorum. Ancak line'a bastığımda hepsinin ayrı ayrı parçalar olduğunu görüyorum. Bu fark bundan ibarettir. Yine sayfamızı temizleyelim. Hepsini seçtim ve delete'e bastım. Bir sonraki komutumuz polygon. Polygon çokgen çizer. Kenar sayısı değişebiliyor. Ona tıkladım şu an. Enter number of sides diyor. Kenar sayımızı değiştirebiliyoruz. Şu anda 8 diyor. Onu biz beşgen yapalım mesela. 5 dedik o kısma. Enter dedik. Tıkladık bir yere. Tekrar tıkladık ve bize bir beşgen çizdi, beş kenarı olan. Yine mesela sekizgen çizmek istiyoruz. 8 yazalım. Enter dedim. Tıkladım. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sekizgen verdi bize. Bu yine istediğiniz kaç kenar olmasını istiyorsak istediğimiz bir değer girebiliyoruz.
Bunları da silelim. Delete dedim. Bir sonraki komutumuz Rectangle. Rectangle dikdörtgen çizer. Çok kolaydır. Bu şekilde böyle çizebiliyoruz. Yine sayfamızı temizleyelim. Delete dedim. Bir sonraki komutum Arc. Arc yay çizer. Yine iki nokta belirledim ve açısını değiştirebiliyorum. Yine bunlara değer girebiliyordum. Hani mutlaka ölçülü çizim yapmanız gerekecek. 600 diyelim buna. Bu şekilde. Bir sonraki komutumuz Circle. Circle daire. Daire çizmemize yarıyor. Yine bir noktaya tıkladım. Bizden yarıçap isteyecektir. Yarıçapı 50 olsun. 50 dedim. Enter dedim ve 50 yarıçaplı bir daire çizdi bize. Şimdi bir tane daha çizelim. Bir noktaya tıkladım. Bu sefer yarıçapı 150 olsun. 300 çaplı bir daire çizdi bize. Bunu da seçip sildim. Bir sonraki komutumuz Revision Cloud. Bu komutun işlevi daha farklı aslında. Yine zaten resimde de görüyoruz. Şöyle anlatayım ben size. Bu yine serbest bir çizgidir. Dediğim gibi yine işlevi farklıdır. Örneğin bir proje çizdiğimizde eksiklik olduğunda hatalarımızı göstermek için o bölgeyi ifade etmek için kullanıyoruz. Bir nevi mesaj bırakırız. Mesela buna tıkladığımızda bir resim görünmüştü. Ondaki gibi veya da size şöyle bir şey çizeyim. Bir duvarım olsun benim. Duvarımın bu köşesinde bir hata oldu diyelim. Onu göstermek için işaretliyorum. Bu şekilde karşıdaki kişi onun burasının hatalı olduğunu anlıyor. Bu şekilde, yani bu komut bundan ibarettir. İşlevi farklı dediğim gibi. Yine sayfamızı temizleyelim. Seçtim ve sildim. Bir sonraki komutumuz spline. Spline belirlenen noktalardan eğri geçirmemizi sağlıyor. Birkaç nokta belirliyoruz. Mesela bu şekilde eğriler çiziyor bize. Yine çok fazla kullandığımız söylenemez. Çok amorf bir şey çiziyorsak eğer kullanabiliriz. Bu şekilde. Yine sayfamızı temizlemek için seçtim ve delete'e bastım. Bir sonraki komutumuz elips. Elips adından anlaşılacağı üzere elips çizer. Yine iki nokta belirledim. Değer girebiliyorum. Zaten şurada değişen rakamları görebiliyorum. Ona bir değer girebilirim mesela. 500 diyelim. Enter dedim. Ve 500'lük bir elips çizdi bize.
Bunu da sildim. Bir sonraki komutum ellipse arc. Elipsin arc'lı hali. Yine elips gibi çiziyoruz biz bunu. Şöyle kesebiliyoruz mesela. Bu şekilde çizimimizi yapabiliyoruz. Yine delete sildim. Bir sonraki komutlarımız block. Block make block diyor. Yani blok yapmak için. Mesela iki nesnemiz var veya üç. Şöyle nesneler çizelim. Bir de poligonumuz olsun. Beşgenimiz olsun. Şimdi üç farklı nesne var. Ben bunu blok yapmak istiyorum ama hepsi şu anda ayrı ayrı. Blok yapmak için ne yapıyorum? Hepsini seçiyorum. Ve make block ikonuma tıklıyorum. Name yazan kısma block 1 diyorum. İstediğiniz ismi verebilirsiniz siz buna. OK dedim. The block says. Ha, böyle bir blok varmış. Adını biraz daha değiştirelim. Ne diyelim? Blok 5 diyelim mesela. OK dedim. Şöyle bir blok yaptı bize gördüğünüz üzere. Blok yapmak için kısaca kullanıyoruz biz bunu. Yine delete de siliyorum. Sonraki komutum point. Point nokta koymak için kullanıyoruz bunu. İstediğimiz gibi nokta koyuyoruz. Şimdi bunların boyutlarını değiştirebiliyoruz noktanın. Sayfamı temizledim delete'le. Sonraki komutumuz Hatch. Bir sayfa açıldı bize. Hatch ne işe yarıyor öncelikle onu anlatayım. Tarama yapmamızı sağlıyor. Mesela bir duvara ya da bir planda bir şey göstermek istiyoruz. Yani bir duvarın betonarme olduğunu veya çimenle kaplı olduğunu zeminin göstermek istiyoruz veya zeminin laminat olduğunu göstermek istiyoruz. Onun için kullanıyoruz. Bir örnek çizelim mesela. Bir duvarımız olsun. Şöyle bir duvar olarak varsayabiliriz. Bunun için betonarme yapmak istiyoruz. Betonarme olduğunu göstermek için Hatch'e tıklıyorum. Yine sayfa açıldı bize. Buradan betonarme taramasını bulalım. Şunu bulduk. Scale kısmı kalsın öyle. Add pick points diyor. Çizdiğim nesneye tıkladım. Enter'a bastım. OK'ledim. Ve betonarme taraması yaptı bize. Veya bir plan çizelim. Hani şöyle çok basit bir plan çizelim. Bu bizim zeminimiz olsun. Bu zeminimizin içine laminat parke yapmak istiyoruz. Öyle göstermek istiyoruz. Yine Hatch'imize tıkladık. Sayfa açıldı bize. Buradan swatch kısmından taramalardan parke taramasını buluyoruz. Veya parke benzeri bir şey olsun. Şuradan mesela taş yapabiliriz. Şunu seçelim. Parke biraz daha benziyor. Scale'imizi 8 yapalım. O büyüklükle alakalı bir şey. Add pick point dedik ve OK dedik. Tekrar OK. Ve böyle bir zemini parkeyle kapladı olarak varsayabiliriz. Hatch'in mantığı budur. Sayfamızı temizledik. Bir sonraki komutumuz <coughs> gradient. Gradient yine şekilden de anlıyoruz. Renk değişimi, yansıma yapmak istersek, geçiş yapmak istersek o durumlarda kullanılıyor. Yine bir şey çizelim. Şöyle bir şekil çizdik. Bu bizim havuzumuz olsun mesela. Havuz nasıldır? Böyle bir hani su efekti vermek istiyorsak mesela. Gradient'e tıkladık. Buradan hani mavi dedi zaten suyun rengi. Onu sağlamak için bir geçiş yapmak istiyoruz. Add pick points dedik. Tıkladık. Enter'a bastık. OK dedik. Şöyle hani o geçişi görebiliyoruz zaten. Gradient'in şeyi budur. Mantığı budur. Yine silelim. Bir sonraki komutumuz Region. Region bölge seçme ile alakalı bir şey bu. Table'a bakalım. Table tablo yapmak için kullanıyoruz. Yine gösteriyor zaten. Tıkladık buna. Ayarlarımızı değiştirebiliyoruz buradan. İstediğimiz gibi liste yapabiliyoruz bundan. Tıkladık. Böyle kalsın ayarlarımız. Bir pencere açıldı bize. Tablonun içine yazacağımız text boyutunu ayarlayabiliyoruz. Text seçeneklerimiz var burada. Yazı modelimizi ayarlayabiliyoruz. Yüksekliğimizi ayarlayabiliyoruz. Kalınlığını vesaire vesaire. Rengini mesela ayarlayabiliyoruz. Böyle kalsın veya rengini yeşil yapalım. Okey dedim. Buraya tıkladım. Mesela ne yazalım? Autocad yazalım. Cat dedik. Yine yazının yine buradan istediğimiz gibi 10 yapalım mesela yüksekliğini. Rengini yeşil yapalım. Okey dedim. Şöyle bir tablo oluşturduk. Yine silelim. Bir sonraki komutum text. Text yazı yazmak için kullanıyoruz. Yazı yazar. Text'e tıkladım. Şöyle bir tablo yaptım. Bunun içine yine buradan dediğim gibi mesela buraya bir şey yazalım. Yazı yazmaya yarıyordu. Yazı yazar dedik. Nokta dedik. Yine buradan Yazı tipini değiştirebiliyoruz. Yazı yüksekliğini 6 olsun. Kalınlığını, rengini ayarlayabiliyoruz. OK diyoruz ve böyle bir yazı yazıyoruz. Yazı yazmaya yarıyordu. Delete sayfamı temizledim. Draw menümüz kısaca budur mantığı. Hepsini teker teker denedik. Bir de bunların tabi kısa yollarını bilmemiz gerekiyor. Tek tek tıklamanızla çok vakit kaybedebiliriz. Bunun için kısa yollarımızı bilmemizde fayda var. Line'a başlayalım. Line'ın kısa yolu L'dir. L Enter'a basarak line'a ulaşabiliyoruz. Yani buraya gelip tıklamamıza gerek yoktur. Deneyelim. L Enter dedim. Ve line'la çizim yapmaya başlıyorum. Yine silelim. Hepsini tek tek geçelim üstünden kısa yollarımızın. Construction line yani X line kısa yolu X L'dir. Polyline kısa yolu PL Enter'dır. Yine hepsinin ardından, yani kısa yolumuzu girdik, Enter'la ulaşabiliyoruz. Hepsinin ardından Enter'a basmamız gerekiyor yani. Polygon'un kısa yolu POL Enter. Rectangle'ın REC Enter. Arc'ın A Enter. Circle'ın C Enter. Revision Cloud'un REVC Enter. Spline'ın SPL Enter. Ellipse'in EL Enter. Insert'ın I Enter. Block'un B Enter. Point'in PO Enter. Hatch'in H Enter. Gradient'in GRA Enter. Region'ın REG Enter. Tablonun table yazarak ulaşabiliyoruz buna. Text'in de DT Enter'la hepsine kısa yoldan, yani komut satırımızdan ulaşabiliyoruz. Gelip buraya tıklamamızla vakit kaybetmeyebiliriz. Bu videomuz bu kadar. Hoşça kalın.